Petek Dinçöz'ün eski eşi Serkan Kodaloğlu'ndan Reza Zarrab iddiasına yanıt. Hadise sorusuna verdiği yanıt kafa karıştırdı. Petek Dinçöz'ün eski eşi Serkan Kodaloğlu, Söylemezsem Olmaz programına açıklamalarda bulundu. Petek ile mutlu bir evliliğimiz vardı. Bundan 1,5 ay önce Petek ile boşanacaksınız deselerdi, diyen Kodaloğlu, Reza Zarrab ve Hadise iddialarına da yanıt verdi. Geçtiğimiz günlerde Miami'ye yerleştiğini duyuran Petek Dinçöz'ün Ebru Gündeş'in eski kocası Reza Zarrab'la aşk yaşadığı öne sürüldü. Reza Zarrab'ın avukatı iddiaları yalanlarken bugün Petek Dinçöz'ün geçtiğimiz aylarda boşandığı eşi Serkan Kodaloğlu, Söylemezsem Olmaz programında şaşırtan açıklamalarda bulundu. 1,5 ay önce söyleseler Petek'le boşanacaksınız diye herhalde gülerdim, diyen Serkan Kodaloğlu, Petek Dinçöz'ün evliyle de ev bakmak için Amerika'ya gittiğini anca Reza Zarrab ile tanışmadıklarını açıkladı. Petek Dinçöz'ün Miami'deki evi almadan önce kendisine fotoğraflar attığını açıklayan Kodaloğlu, Petek Dinçöz'ün evi kredi çekerek aldığını da açıkladı. Eski eşiyle çıkan iddialar hakkında konuşmadığını dile getiren Serkan Kodaloğlu, Hadise ile daha önce ilişki yaşayıp yaşamadığı sorusuna ise, yok hayır. Gazete çıkanlar herhalde yalan haber açıklamasıyla kafa karıştırdı.